سلام الله يا قدس، فداك الروح والنفس. سلام الله يا قدس، فداك الروح.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kardeşlerim, kimileri var ki insanlar onların Allah Teala'ya ibadet ettiklerini, salih ameller işlediklerini görürler. Onları böyle tanırlar, böyle bilirler. Onların Allah Teala'dan korktukları, haramlardan uzak durdukları görülür. İnsanlar tarafından hayır ehli, salihlerden zannedilirler. Ve hatta bu yapmış oldukları ibadetlerini, amellerini böyle riya olsun diye, gösteriş olsun diye de yapmazlar. Yani Allah Teala emrediyor diye işlerler. Ama kardeşlerim, bu kimseler bununla birlikte öyle bir şey de yapıyorlar ki o yaptıkları sebebiyle Allah Azze ve Celle onların bu yaptığı amelleri kıyamet gününde boşa çıkaracak. Onların bu amellerini kendilerine geri döndürecek. Kıyamet günü bu salih amellerini bulamayacaklar. Bakın kardeşlerim, İbn-i Mace'nin ve Taberani'nin El-Mu'cemul Evsat'ında ve El-Mu'cemul Sagir'inde rivayet ettikleri senedi sahih bir hadis okuyacağım. Gerçekten çok dehşet verici, korkutucu bir hadis kardeşlerim. Bakın Sevban radıyallahu anh'tan gelen bir hadis. O Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle dediğini bizlere naklediyor. Buyuruyor ki Efendimiz, لَأَعْلَمَنَّ أَقْوَامًا مِنْ ummeti. Ben ümmetimden öyle kimseler biliyorum ki يَأْتُونَ يَوْمَ الْقِيَامَةِ بِحَسَنَاتٍ اَمْثَالِ جِبَالِ تِهَامَةَ بِيضَا. Onlar diyor kıyamet günü beyaz olan Tihame dağları gibi, beyaz olan Tihame dağları gibi hasenatla, sevaplarla gelirler. Yani o dağlar gibi böyle hacmi büyük, o dağların beyazlığı gibi böyle beyaz, güzel amellerle, güzel sevaplarla gelirler. Bir sürü amel işlemişler. Ama diyor ki Efendimiz, فَيَجْعَلُهَا اللّٰهُ عَزَّ وَجَلَّ هَبَاءً مَنْثُورًا. Ama Allah onların bu işlediği dağlar kadar amelleri hebai mensur kılar. Tıpkı şiddetli rüzgarın böyle yerden kaldırıp savurduğu, parçalanıp oraya buraya dağılmış bir yün gibi, bir tüy gibi kılar. Yani hepsi gider. Hiçbir kıymeti kalmaz bu amellerinin. Yani bu kimse bu kadar amellerine rağmen cehenneme gider. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bundan haber verince tabii sahabe korkuyor.
Diyor ki Sevban radıyallahu anh, ya Resulallah sifhum lena cellihim lena, ya Resulallah onları bize vasfet, onları bize tanıt, izah et ki ellâ nekûne minhum ve nahnu lâ na'lem. Bizler bilmediğimiz bir halde, farkında olmadığımız halde onlardan olmayalım. Onlardan olmamak için bizlere onları vasfeder misin ey Allah Resulü diye sordum diyor ve Efendimizin şöyle dediğini bize aktarıyor. Diyor ki Efendimiz, ema innehum ihvanukum ve min cildetikum. Onlar var ya sizin kardeşlerinizdir. Yani sizdendirler, Müslümandırlar. Ve min cildetikum, onlar sizin cinsinizdendir, aşiretinizdendir, yakınınızdır. Sizin dilinizde konuşuyorlar. Size beraber oturuyorlar, size beraber gidiyorlar. Ve bakın Efendimiz ne diyor sonra? وَيَأْخُذُونَ مِنَ اللَّيْلِ كَمَا تَأْخُذُونَ. Ve sizin aldığınız gibi geceden de alırlar. Yani onların gece ibadetleri de vardır. Gece ibadetlerinden de pay alırlar. Yani farzların dışında zaten farz namazları kılıyorlar. Bunun dışında gece namazları da kılıyorlar. Gece ibadetinden de nasipleri var. Keza yine böyle insanlar oruç da tutarlar değil mi? Başka salih amelleri de vardır. Onlara derslere giderler, hutbelere giderler, hocaları dinlerler vesaire. Ama şimdi bakın bunlar ne yapıyorlarmış da bu bir sürü amelleri boşa gidiyor. وَلَاكِنَّهُمْ أَقْوَامٌ, ama onlar öyle kimselerdir ki اِذَا خَلَوْا بِمَحَارِمِ اللّٰهِ انْتَهَكُوهَا. Onlar Allah'ın haramlarıyla baş başa kaldıkları zaman o haramları çiğnerler. Bu haramların içine hepsi girer kardeşlerim. İster büyük günahlar olsun, ister küçük günahlar olsun, Allah Teala'nın haram kıldığı sözlü olsun, fiili olsun hepsi girer. Yani onlar diyor ki Efendimiz, yani bunlar öyle kimseler ki bir mekanda insanlardan hiçbirinin kendisini görmediği bir yerde kendileriyle baş başa kaldıkları zaman bunlar hemen haram işlerler. Ellerinde telefon, önlerinde bilgisayar, açık saçık kadınlara bakarlar. Kötü, rezil, ahlaksızlığın diz boyu olmuş olduğu videolara bakarlar. Haram olduğuna inandığı, bildiği müzikleri dinlerler. Vesaire. Yani Müslümanların yanında haram diye yapmaktan sakındığı şeyleri tek kaldıkları zaman yapar bunlar. Keza bakın buna şu da girer. Evet, insanların yanında günah işliyor ama onlar öyle insanlar ki onlar da o günahları işlediği için, yani o insan o insanların yanında o günah işlediği zaman garipsemiyorlar, tepki vermiyorlar, reddetmiyorlar. Öyle insanların yanında da haram işleyenler de keza buraya girerler. Yani akrabalarından uzaklar, arkadaşlarından uzaklar, yakınlarından uzak bir yerde başka yabancı insanların ve günah işleyen insanların yanında bulunduğu için, garipsenmeyen bir yerde bulunduğu için de keza onlar böyle yerlerde de haram işlerler diyor. Tabi Müslümanlar onların bu durumunu bilmiyorlar.
Onlara görünen böyle kimselerin hayır ehlinden oldukları, salih oldukları değil mi? Ama onlar Müslümanlardan her ne zaman uzaklaşsalar, onların gözlerinden kaybolsalar hemen haram işlerler. Ne zaman kendileriyle baş başa kalsalar, fırsatını buldukları zaman hemen masiyetlere yönelirler. Ama Müslümanlar arasında olsalar bunu asla yapmazlar. Bunlar öyle kimseler ki hadiste kastedilenler bunu adet haline getirmişler. Ne zaman bu fırsat önlerine geçse her zaman bunu yapıyorlar. Devamlı yaptıkları bir şey bu. Artık adet haline getirdikleri bir şey olduğu için artık haram işledikleri zaman tek kaldıklarında bir rahatsızlık duymuyorlar. Kalplerinde kendilerinde bir kırgınlık oluşmuyor. Bir pişmanlık hissetmiyorlar. Böyle alışmışlar artık. İşte kardeşlerim, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bunların kıyamet gününde tam bir musibete uğrayacaklarını, tam bir felakete uğrayacaklarını, adeta şoka uğrayacaklarını ifade ediyor. O kadar amel işlemişler. Zannediyorlar ki o gittikleri zaman o ameller de tartıya konulacak. Ama Allah Teala onların hepsini heba-i mansur edeceğini söylüyor. Peki neden dolayı Allah böyle kimselere bu şekilde muamele edecek? Çünkü kardeşlerim böylesi kimseler Allah Teala'nın kendilerini görmesini, kendilerinden haberdar olmasını umursamıyorlar. Allah'ın görmesini, haberdar olmasını önemsemiyorlar. Bunu basite alıyorlar. Hafife alıyorlar. Ve bunlar amellerine güveniyorlar. Diyorlar ki yani o kadar amelim var, bir şey olmaz. Yani ben bu haramları işlesem de bu kadar amelim olduğu için pek bir şey olmaz yani. Cennetin alt derecesine girerim. Yani Allah Teala'nın azabından onu tuzak kurarak yavaş yavaş cezalandırmasından emin hissederler kendilerini. Sen haram işliyorsun, Allah Teala'nın cezalandırmasından emin misin sen? Dünyada da ahirette de seni rezil eder, seni cezalandırır. Ama öyle bir halde ki yani Allah Teala'nın cezalandırmasından, böyle tuzak kurmasından emin bir halde güvende hissederler kendilerini. Bunlar öyle kimselerdir ki insanları gözetip onlardan korktukları kadar Allah Teala'yı gözetip Allah'tan korkmazlar. İnsanlardan haya ettikleri gibi, onlardan utandıkları gibi Allah'tan korkmazlar. Hatta öyle kimselerdir ki bunlar 8-9 yaşındaki çocuktan bile korkarlar. Adam odaya girmiş, kapıyı kapatıyor. Bilgisayarda böyle kötü şeylere bakıyor. 8-9 yaşındaki bir çocuk içeri girdiği zaman hemen ne yaparlar? Böyle kızarıp bozarırlar. Onun da bilmesini istemezler yani. Bu kadar korkarlar insanlardan. Bu kadar küçük yaşlı olan birisinden bile korkarlar. Ondan korktuğu kadar Allah'tan korkmaz, haya etmezler. İşte Allah Teala böyle bir şey çok gazap ettiği için onun bütün amellerini boşa çıkaracağını Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın diliyle bildiriyor. Bakın kardeşlerim, bunlar Nisa suresinin şu ayetinde anlatıldığı gibi olan insanlardır. Allah Azze ve Celle buyuruyor ki ayette يَسْتَخْفُونَ مِنَ النَّاسِ. Bunlar İnsanlardan kendilerini, işledikleri günahları gizlemeyi isterler. Niye? Rezil olmaktan korkarlar. İnsanlardan haya ederler. Utandıkları için kendilerini, günahlarını gizlemeyi isterler ama وَلَا يَسْتَخْفُونَ مِنَ اللّٰهِ. Ama Allah'tan ise kendilerini gizlemezler. Allah'tan haya etmezler. وَهُوَ مَعَهُمْ. Allah onlarla birlikte olduğu halde, Allah bütün hallerinde onlarla birlikte olduğu halde, sırlarına, gizli durumlarına muttali olduğu halde, kalplerini bildiği halde, her an onları gördüğü, işittiği halde Allah'tan korkacağına Allah daha çok haya edilmeye hak sahibi olmasına rağmen, cezasından, azabından daha çok korkulmaya hak olmasına rağmen Allah'tan daha çok değil de insanlardan daha çok korkar, onlardan haya ederler. Bu imanın zayıf olmasından kaynaklanıyor kardeşlerim. Yani Allah Teala gerçekten varlığına, birliğine tam olarak iman eden, ahiret gününe hesaba şeklinde iman eden bir kimse, yakinen güçlü bir şekilde iman eden bir kimse böyle bir şey yapmaz. Bu imanın zayıflığına delalet eder. Biz nerede olursak olalım kardeşlerim, bizleri gözeten bir Allah Teala var. Ne diyor ayette? İnna Allaha la yakhfa aleyhi şey'un fil ardı ve la fis sema. Allah Teala göklerde ve yerde hiçbir şey gizli kalmaz. Biz nereye girersek girelim, nereye gidersek gidelim, nereye saklanırsak saklanalım, dağların içine, kayaların içine de girsek, kendimizi nerelerde dört duvar arasında gizlede kimse olmasa bile bilelim ki Allah Azze ve Celle bizi gözetiyor ve yaptıklarımızı bize soracak. Ölene kadar bizim yanımızdan hiç ayrılmayan melekler var, öyle değil mi? Her yaptığımızı, ne amel yapıyorsak hepsini yazıyorlar ve bu amel defterlerimiz kıyamet günü karşımıza çıkacak. Allah Azze ve Celle bizleri tek başımıza, hiç kimse olmadan, Allah Azze ve Celle ve sen, başka kimse yok. Bu şekilde hesaba çekecek ve günahlarımızı sayacak. Sen bak şu zamanda, şu yerde şöyle yapmıştın, hatırladın mı diye bize günahlarımızı haber verip sayıp dökecek, bize hatırlatacak bunları kardeşlerim. Allah Azze ve Celle o Ömer radıyallahu anh zamanındaki o kız gibi, o saliha kız gibi bize böyle bir şuur nasip etsin. Hani Ömer radıyallahu anh bir gün bir gece işte ümmetin halini gözetmek için, ne var ne yok diye bakmak için böyle gezerken yorulmuş ve istirahat etmek için bir duvara yaslanmış. Orada bir anne ve kızın konuşmasına kulak vermiş. Anne kıza diyor ki, süt satıyor, diyor ki süte diyor su karıştır diyor. Ki sütümüz hep fazla kalsın. Bunu deyince kız annesine diyor ki, anneciğim diyor Ömer, yani Halife Ömer münadisine şöyle nida etmesini emretti. Sakın sütlere su karıştırmayın, böyle bir hile yapmayın diye emir buyurdu münadisiyle. Nasıl yaparız diye annesine böyle söyleyince annesi diyor ki, ey kızım diyor, sen şu an öyle bir yerdesin ki ne Ömer seni görüyor ne de Ömer'in münadisi seni görüyor.
Kız da diyor ki ey anne, evet Ömer ve Münasip burada olmayabilir ama Allah peki nerede? Allah Azze ve Celle bizi görmüyor mu? Allah Azze ve Celle o saliha kızın şuuru gibi bir şuur versin her amelimizde. O yüzden kardeşlerim Allah'tan korkmamız gerekiyor. Her halimizde Allah Teala'yı gözetmek üzere nefsimizi terbiye etmemiz gerekiyor kardeşlerim. Her halimizde bileceğiz ki hiç aklımızdan çıkarmamamız gerekiyor ki Allah Azze ve Celle bizi biliyor. Her yaptığımızı yazıyor, kaydediyor ve bunu muhakkak bizim karşımıza çıkaracak. Bu şuurda olmamız gerekiyor kardeşlerim. Eğer ki böyle bir durumdaysak, hadise dahil olan kimselerdeysek bir an evvel kardeşlerim tevbe edelim. Bak Allah Azze ve Celle gerçekten çok merhametli. Bu zamana kadar senin bu tek başına kaldığın zamanlarda işlemiş olduğun günahları gizlemiş. İnsanlara açığa çıkarmamış. Değil mi? Allah Teala'nın Settar ya da Sittir diye bir ismi var. Allah Teala günahlarını, insanların ayıplarını, kusurlarını bilinmesini istemediği işlerini gizleyendir. Allah merhameti gereği gizliyor. Bu zamana kadar bak Allah Teala gizlemişse Allah Teala'nın bu rahmetine karşılık olarak ona tevbe et, Allah Teala hamd et, şükret ki senin bu günahını açığa çıkarmamış. Ama sen hala ısrar ederek devam edersen Allah Teala'nın ahiretten önce dünyada insanların arasında seni rezil etmesinden, bu durumlarından insanlara haber etmesinden kork kardeşim. Allah Teala sürekli böyle gizlemez. Ahiretten önce de dünyada seni rezil edebilir. Ve Allah Teala'nın şu ecrini de bilin ki gerçekten yani insanlar arasında ve salih amel işlemek, haramlardan kaçınmak kolaydır. Ama asıl zor olan imanın güçlüğüyle alakalı asıl olan, asıl imanın ne kadar güçlü olup olmadığını ortaya çıkaran senin tek kaldığın zaman günah işleyip işlememen, Allah'ın emirlerini yerine getirip getirmemendir. O yüzden Allah Teala bunlara özel olarak ecir vereceğini ifade etmiş. Buyuruyor ki ayetinde اِنَّ الَّذ۪ينَ يَخْشَوْنَ رَبَّهُمْ بِالْغَيْبِ. Gaybte kimsenin olmadığı zamanlarda Rablerinden korkanlar var ya, lehum mağfiretun ve ecrun kebir. Onlar için bir bağışlanma vardır. Allah onların günahlarını affedecektir. Ve ecrun kebir, ve büyük bir ecir onları bekliyor. Ve hemen bakın sonrasındaki ayette de Allah Teala çok manidar ki devamında diyor ki ve esirru kavlekum ev icheru bih. Sözünüzü, söylediklerinizi ister gizleyin ister açığa vurun. Hiç önemli değil. İnnehu alimun bizatis sudur. O sadırlarda, kalplerde, içlerde geçen her şeyi bilir. Eğer sadırlarda, kalplerde geçen şeyi bile biliyorsa senin bedeninle, organlarla açığa vurduğun her şeyi öyle bilir, değil mi? Allah Azze ve Celle bizleri eğer bu ameli yapıyorsak bir an evvel bırakmayı nasip etsin ve her daimde tevbe ettikten sonra da istikamet üzere devam etmeyi, bu halde ölmeyi bizlere nasip ve müyesser kılsın. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.
سلام الله يا قدس فداك الروح والنفس، سلام الله يا قدس فداك الروح والنفس.